Bugün size beraber Fortnite'ta yeni gelen arabaları inceliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için şu an Türkiye'de büyük ihtimalle bu video ilk yayınlanacak Samet Parlak'tan falan önce. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, e, videoya geçelim. Nerede olabilir arabalar? Bu arada e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşkilatlar abone olmaz. Yeni map de bu şekilde. Map, yeni map burada. Bu şekilmiş. Arabalar ne tarafta arkadaşlar? Şimdi köprü tarafına inelim kaynardaki. Şu an tüm oyun arabaları arıyor arkadaşlar. Bu arada sizler için bu videoyu çekiyorum gençler. Bir like'ınızı istiyorum. Bu videoya tam tamına yüz like istiyorum arkadaşlar. Bu arada aşağıda yorumlara yorum atmayı da unutmayın, kanala abone olup. Seviliyorsunuz hepiniz. Aga burada olur mu ki? Şu köprüde olabilir gençler, bakın bu köprüde bir tane araba olabilir. Dediğim gibi Türkiye'de ilk arabaları bulabilirsek inşallah. Bulamazsak bir daha video çekeceğim çünkü. Yani çekeceğim derken bir daha yani bu videoyu yayınlayacağım. Aha tır. Sürülebilir mi acaba? Evet tır tır tır. Arkadaşlar aha bin. Oha sürebiliyorum. Yes. Arkadaşlar tıra bindik. Gençler tırdayız. Evet. Türkiye'de ilk. Türkiye'de ilk dediğim gibi. Tırın canı bin iki yüz bayağı güzel. Düşük yakıt diyor. Yakıtını doldurmaya gitmemiz lazım arkadaşlar. Türkiye'de ilk, bakın. Türkiye'de taksi falan da var arkadaşlar. Türkiye'de ilk bu. Yani Samet Parlak da yok. Ee, bizim Berkay abi de yok. Berkay İpekçi de. Yakıtımız az arkadaşlar. Benzin bitti, sıçtık. Ben arabayı göstermekti. Ben yakıt alıp geliyorum arkadaşlar. Bulalım yakıt. Şunu şöyle işaretleyelim. Evet arkadaşlar, tırı bulduk. Hedefimiz araba. Tır gelmiş, baya güzel. Bayıldım. Aferin Fortnite. kırk yılın başı başarılı bir iş yaptın. Gençler taksi lazım. Tırı gördük, taksi görmemiz lazım. Tırı gördük, taksi. Şuradan lootumuzu yapıp gidelim hemen taksimizi almaya. Aynen. Hemen şunları basalım. Arkadaşlar taksiyi bulmamız lazım. Tırı gördük. E, benzin bulursak eğer tırı şey bir daha tırı gö e, tırı götüreceğim. Benzin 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 benzin. Arkadaşlar tır burada. Hayırlı olsun tırımız. Evet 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 evet. Arkadaşlar bakın karşımda adamlar var. Ben buradan böyle pusarım. Aha, aha, aha araba. Aha ikinci arabamızı bulduk. Reis. O araba reis reis reis.
Arkadaşlar reisle aynı arabaya bindik. Oğlum banlanmayak ha şimdi. Benzinliğe gitmemiz lazım. Bakalım suda ne yapıyor araba. Ben bu reisi çok sevdim. Arkadaşlar benzinliğe gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ya reis şimdi yaptın adamlık mı? Adamın dibisin sen diyecektim reis ya. Reis ben şu arabayı alıp kaçsam. Allah Allah, binilmiyor mu lan? Arkadaşlar arabanın tekerine kilit vurmuşlar. Benzin almamız lazım, benzin benzin. Pompayı al. Oy, gerçek hayat gibi yapmışlar. Fortnite sen bu işi biliyorsun lan. Yemin ederim Fortnite sen bu işi biliyorsun. Arkadaşlar araba bulalım da benzin dolduralım şu araçlara. Fortnite bu işi biliyor diyenler bir yorum atabilir mi? Evet. Kilimizi de aldık, ben öldürmek istemiyordum ama. Şimdi şu arabaya bir benzin dolduralım. Nerede bu bizim bozuk araba? Arkadaşlar şeyi patlak. Bir saniye. Buna bir el freni yapmamız lazım. Arkadaşlar şu an patlatsalar bile umurumda değil. Ben şunu size göstersem yeter. Abi şurada bir dursan sen. Aha dolduruyoruz, vallahi dolduruyoruz. Arabanın canı artıyor, ben onu merak ettim. Oy, kamyoncu amca geldi. Öldük gençler. Gençler öldük, devam ediyoruz hazır verip. Beyler ben arabayı bulup yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dakikadır sıra bekliyorum oyunda. Sıkıntı yok. Sizler için her şey değer gençler. Sizler var ya, bu videoyu buraya kadar izleyen herkese öpücüklerimi yolluyorum. Bir saniye, bir saniye. Biz yine tırımızı alalım. Biz yine tırımızı alalım, oradan araba. Hatta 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 şuradaki köprüye gidelim bir saniye gençler. Şuradaki köprüye gidelim. Bayağı adam atlayacak da. Kapışma takımı mı girseydim, ne yapsaydım?
Ya sıkıntı yok. Sizler video isteyin, ben size on bin tane atarım günde. on bin tane. Yani iki üç tane video atarım. Bu videoya bir yüz like gelsin. Seviliyorsunuz hepiniz. Aha aha aha, tır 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 tır. Aga tıra kimse gitmiyor. Neden? Çok yavaş. Aha arabada var. Ama tekerinde altın var. Bunda mı tekerinde altın var? Arkadaşlar bunların anahtarı falan mı var acaba açmak için? Anahtar falan mı artık çalışıyor? Burada bir anahtar mı var? Yok. Sadece tır çalışıyor gençler. Evet. Geçelim. Evet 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 evet. Şuradaki ara taksiye bakmaya gidelim. Arkadaşlar tır sürdük gördük. Yakıtı çok az ama yakıtı az. Yakıt bulmamız lazım. Reis selamun aleyküm. Ya reis, yaptığın abilik mi adamlık mı yani? Biz burada video çekiyoruz. Evet, şuradaki benzinliğe gidelim, benzini de dolduralım. Oğlum herkes oyunda araba kullanıyor. Bak birbirimizi öldürmememiz lazımdı. Ya abi şu arabalar geldi ya. Bu videoya yüz like istiyorum arabalar için. yüz like gelmesi çok güzel olur. yüz like gelmez. Yani siz bilirsiniz. Allah aa. Burada araba olur gençler. Reis gel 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 gel. Bassan oğlum sen de. Reis sen arkama bindin. Reis inmeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar. Oğlum dur dur, benzin gönderek. Ya oğlum bir dur ya. Bir benzin dolduracaktık, onu da yok dediniz. Reis benzin az reis.
F bir arabası mı var oyunda, ben mi öyle görüyorum? Reis benzin doldursaydık iyiydi be. Arkadaşlar ben bu adamı çok sevdim. Şu Lama Lama umurumda değilsin. Ya canı yirmi dört ya. Arkadaşlar hazır veriyorum. Son bir, bir şey daha gösterelim, sonra çıkalım. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar beş dakika sıra bekledim. Yalanım yok, girin şimdi, girin oyuna. Bu saat saat on iki otuz bir. on iki otuz birde girin oyuna, bakın kaç dakika bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz şimdi hedefimiz bir tek araba olduğu için araba bulmamız lazım. Ondan dolayı da sonlara doğru atlayalım. Şu Mutlu Mahalle'deki köprüye yine gidelim isterseniz. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler seviliyorsunuz. Bu arada aşağıdan Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Discord'umuzda şu an altı yüz kırk beş üye var. Hepsi de e, bayağı güzel. Bugünlük Necdet izinli ama her gün Necdet çevrimiçi. Yani ben böyle moderatöre ellerinden öperim. İyi ki varsın buradan. Necdet'ime selamlar. Evet arkadaşlar, sunucuda bir sıkıntınız falan ya Fortnite ile alakalı bir sıkıntınız veya G T A P U B G ile alakalı sıkıntınız olursa gelin sunucumuza. Necdet size yardımcı olur, ben kurucuyum. Yani sizlerle de oynayabiliriz ara sıra. Bazen adam lazım oluyor videolar için, gelebilirsiniz, o zaman beraber oynarız. Aga kaç eldir pompalı çıkıyor, yeter. Aha şey, ben anladım mantığı. Bir tane de FAMAS bulacağız, tüm adamları öldüreceğiz. Yani olay bu. Şu an ben win'le oynamıyorum. Oynanış değil çünkü bu. Bu oynanış videosu olsa win yaparız. Şu an ben size tanıtım yapıyorum. Bizim araba nerede? Ha burada. Korktum lan. Aha sıçtık diye. Aga şu kalkan iksirini basacağım. Yemin ederim kaç aydır onu basmadığım için öldü. Sür. Yakıtı az, yakıtı fullleyelim. Bu arabalar biniliyor. Aha vallahi ben bunu istiyordum zaten. İnşallah müzik telifli değildir. Abicim. El freni mi yapmak lazım seni kurtar.
Arkadaşlar acemiyim zaten. Yakıtı fulllememiz lazım. Fullleyelim yakıtını. Sonra seyfe doğru bir yol alalım. Oradan şey falan takılırız işte. Teşekkürler abi. Fullledik arkadaşlar. Bakalım fullden seyfe doğru gidebilecek miyiz? Radyoyu kapattık. Buradan teşkilatı göstermek istiyorum. Teşkilatta yeni şeyler varmış. Arkadaşlar bakın neyini sevmedim biliyor musunuz? Neyini sevmedim? Neyini sevmedim? Turbosu yok. Onu sevmedim. elli sekiz elli dokuza gidiyoruz. O güzel. Evet çarptık. Aha! Traktör, vallahi traktör. Bunu da size çok göstermek istiyorum. Allah Allah, binilmiyor mu? Ha siktir. Bazılarına biniliyor, bazılarına binilmiyor diye biliyorum. Gençler suda test edelim bunu. Botlar hala kalkmamış. Bakalım bu araba suda gidebiliyor mu? Bu videoda anlamış olarak arabalarımız suda gitmemektedir. S N Fortnite bayağı güzel yapmışız. Arkadaşlar teşkilatta adam yok. Şaka gibi teşkilatta adam yok. Ama gibi gidip su bulmamız ya reis. Aha! No no ne? Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Oha! Ağzı açık kalanlar artı bir. Şu an ağzı açık kalanlar bir yoruma artı yüz yatın. Artı bir atın. Artı on bir atın yani. He, dört kişilik araba. Arkadaşlar e, Necdetler'de şu an oyun güncellendiği için ben Türkiye'de ilk yapmak istedim. Yani Samet abiler falan çeker de onlardan önce bir deneyeyim dedim. Necdetler güncellemeyi yaptıktan sonra Necdetlerle de gelecek videolar.
Abi kimse kimseye sıkmasa keşke şu oyun. Oy, bu daha mı güzelmiş ne? Bunun canı kaç abi? Bunun canı bin. Arkadaşlar evet, buradan böyle gidiyoruz. Gidelim. Bir yakıt dolduralım. Asiktir ya. Ya abicim kavga etmeyin işte orada. Reis hakkını helal etse biliyorsun. Ha, benzinlikleri de patlatmışsınız reis. Canın sağ olsun. Aga oyun bildiğim P U B G'ye dönmüş. İlk başta bunu söylemek isterim. Oyunu P U B G'ye yapmışlar. Doğrudur. Ama Fortnite daha güzel şeyler getirebilir yani. P U B G'den bin kat daha güzel kapasitesi var. Şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Ama gençler arabalar efsane olmuş, efsane. Yani size şey diyeyim. Ya reis şimdi bak. Sana sıkmak istemiyorum. Sen illa kendine sıktırtacaksın değil mi? Ya abi bulaşmak istemiyorum. Gel arabamızı sürelim. Şey yapalım. Hey bakın gidiyormuş. Oğlum bayağı güzel yapmışsınız ya siz. Arkadaşlar bayıldım. Drift de var. Lan Fortnite. Sen neymişsin haberimiz yokmuş. Arkadaşlar ben gideyim de adamlara saldırmaya. Şuraya doğru. Videoyu bitirelim. Gençler sizler için çalışıyoruz. Lütfen kanala abone olun, videoyu da beğenin. Bir yüz like gelmesini istiyorum yani. Dünkü videoya kırk like geldiyse buna rahat gelir yüz. Oha! Arabanın kapasiteye bak. Baya güzel. Arkaya iki arkadaşı oturtturun güzel eğimi olan. Öne de e, en kötüyü oturtturun. Yana da bir tanesini oturtturun. Aha! Oyun sizde gençler. Önünüze gelene şaplak. Daha demin zaten ben teşkilatta büyük bir şok yaşadım. Bir daha gideyim. Bakın arkadaşlar şoför yanını göstereyim size. Bakın buradan böyle. Buraya güzel oynayan orta dereceyi koyun. Var ya oyun sizde gençler.
Biz bir seyfe doğru gidelim. Video bayağı uzun oldu. Canınıza, hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin lütfen. Videoyu buraya kadar izleyenlere var ya, adamın dibisiniz. Siz, sen var ya, videoyu buraya kadar izleyen, sen adamın dibisin. Senin yerini kimse tutamaz bu videoda. Arkadaşlar bu arabalar sürünebiliyor mu acaba? Sürünebiliyor mu? Ne? Sürülebiliyor mu? Yakıtı yedi. Bir yakıt takviyesi yapalım bunlara. on yediymiş pardon. Şuradaki yakıtı alacağım. Bunu bitireyim bir. Reis bittin mi? Okey. Reis'e dönmüş. Lan bu ne? Bunun da mı yakıtı sıfır? Ya reis. yüz yaptık. Bin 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 bin. Gidelim hemen. Ben bir şeyi daha çok merak ediyorum. Benzinciye gitmemiz lazım onun için. Şu ileride bir benzinci var, oraya gidelim. Evet, önümüze çıkan adama yanına gidiyoruz. Taksi taksi taksi. Evet arkadaşlar, taksimizi de gösterelim. Ya bak reis, videoda taksiyi tanıtıyorum. Sen geliyorsun ateş ediyorsun. Bu adamlık mı şimdi reis? Patla. Reis sen nereden sıkıyorsun? Evet gençler, bilerek öldük zaten. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.